Bazıları geleceği tahmin eder, bazılarıysa görür. Ama sadece bir kişi onu yazdı. Zamanın ötesine yazan adam Muhyiddin İbn Arabi. Ve şimdi unutulmuş kehanetleri ilk kez bir araya geliyor. bin yüz altmış beş Endülüs'te doğdu. Çok genç yaşta derin mistik bilgilere ulaştı. Rüyalarında peygamberlerle konuştuğunu iddia etti. Ama asıl sırları kaleme aldığı yüzlerce eserde gizli. En ünlüsü Fütuhatül Mekkiyye ve en korkulanı kıyamet hakkındaki risaleleri. Arabi sadece ruhen değil, zamanda da yolculuk etti. Kehanetlerine göre insanlık bir döngüde sıkışıp kalmış, aynı hataları tekrarlıyor. Arabi şöyle yazmış: İki denizin birleştiği yerde yer sarsılacak, büyük bir şehir yıkılacak ve insanlar şaşkına dönecek. Bazı araştırmacılar bu satırları bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi ile ilişkilendiriyor. Marmara denizleri arasında bir şehir enkaza döndü. Başka bir satırda şöyle diyor: Demir kafesli atlar gökyüzünü deler. Gazap taşırlar, taşlarla savaşırlar ve ateşle yok ederler. Bu satırlar modern tankları ve hava saldırılarını tanımlıyor gibi. Birçok kişi bunu İkinci Dünya Savaşı ile ilişkilendiriyor. Siyah kefenli bir ordu doğudan yükselecek. Liderleri gizli olanı ortaya çıkaracak. Bazıları bunu IŞİD'in yükselişi ve halifelik ilanı olarak yorumluyor. Arabi, yüzyıllar öncesinden İslam dünyasında bir kargaşa dönemi öngörmüştü. En çok korkulan satırlarından biri: Kabe'nin gölgesi düşecek. Orada kara bir ateş yanacak ve insanlar hac yolunu terk edecek. Bu, Kabe çevresinde büyük bir saldırıya veya doğal afete işaret edebilir. Arabi şöyle diyor: Kuzeyden esen bir rüzgar doğuda bir çocuk doğuracak. Ulusları birleştirecek ama kendi halkı tarafından yutulacak. Bu satırlar önemli bir değişime işaret eden gelecekteki bir dünya liderine işaret edebilir. İbn Arabi'ye göre kıyamet tek bir günde olmayacak. Şöyle diyor: önce akıllar ölecek, sonra kalpler. Dünya zaten ölü ama insan farkında değil. Kıyametin yedi aşaması var. Şu anda Beşinci aşamadayız. Bazıları Arabi'nin insanlığı izleyen bir tür ilahi teknoloji öngördüğüne inanıyor. Arabi'nin eserlerindeki bazı sayılar ve semboller hala çözülmedi. doksan dokuzuncu kapı açıldığında dünya değişecek. Bu satır ne anlama geliyor? Bir geçit mi yoksa bir medeniyetin dönüşümü mü? Bu kehanetleri yaymadan önce unutmayın, bilginin bir ağırlığı vardır ve bazen gerçeği bilmek onu yaşamaktan daha korkutucudur. İbn Arabi'nin kehanetleri sırların sonu değil. Abone olun. Bir sonraki kehanete kadar.